Çap 4. fasikül sayfa 102 kavrama kazanım testlerinden başlamıştık. Ancak çözmediğimiz bazı sorular vardı. Mesela 14. sorudan başlıyorum. 14. soruda öncelikle soruyu okumak çok önemli. Sürtünmesiz sistem diyor bize. Sürtünmesiz sistem F kuvvetiyle dengede. Her bir makaranın ağırlığı, makaralara ağırlık vermiş. P kadarsa F kaç P olur diye soruyor bize. Hemen şöyle bir renk değiştirelim. Öncelikle F kuvvetinden devam ederek gidebilirim ya da tersten de gidebilirim. Bunu iki şekilde de göstereceğim. F kuvvetinden gidecek olursak buradaki ip gerilmesi F kadar. Aynı şekilde bu ip gerilmesi de F kadar. Aynı ipi takip ediyorum. Bu ip gerilmesi de F kadar. Şimdi sisteme şuradan bakacak olursak şu kısım sadece. Yukarı doğru 2F var. Aşağıya doğru makaranın ağırlığı var P kadar. Dolayısıyla şu altta kalan ipteki gerilme 2F eksi P kadar olur. Şu ipten bahsediyorum. Aşağı ve yukarı doğru olan kuvvetler, tekrar ediyorum. Yukarı doğru 2F var. Aşağıya doğru makara ağırlığı var. Aşağıya doğru o ip var. O ipteki gerilme 2F eksi P kadar olacak. Aynı ipi takip ediyorum. Aynı ipi takip ettiğim zaman şurada da 2F eksi P kadar bir gerilme var. Şuraya yazıyorum, bunu da çiziyorum. Burada 2F eksi P kadar bir gerilme var. 2F eksi P kadar bir gerilme var. Aşağıya doğru makara ağırlığı var. Aşağıya doğru bu ip var. Buna da T1 diyelim. T1'deki gerilme ne olacak o zaman? 2 tane 2F eksi P var. Toplayalım. 4F eksi 2P. Bir de aşağıya doğru bu P var. Bu P'yi de çıkaracağız. Bu kadar. Yani 4F eksi 3P kadar bir ip gerilmesi oluştu şuradaki ipte. Renk değiştirip devam edelim. Aynı ip burada da devam ediyor. Bu ipleri de şuraya çizeceğim hemen, buradaki gerilmeleri. Yukarıya doğru 4F eksi 3P var. Yukarıya doğru 4F eksi 3P var. Aşağıya doğru makara ağırlığı var. Aşağıya doğru cismin ağırlığı var. O zaman şimdi bu kuvvetlerin dengesine bakalım. Yukarı doğru olan kuvvetler aşağıya doğru olan kuvvetlere eşit olmalı. Yani 8F eksi 6P eşittir 2P olmalı. Haliyle 8F buradan 8P geliyor. Demek ki neymiş? F kuvveti P kadarmış. Büyüklük olarak. Bir de aşağıdan başlayarak göstermeye çalışalım. Aşağıdan başlayarak gösterdiğimizde, yani bazı durumlarda aşağıdan başlamak daha kolay oluyor. Bazı durumlarda F'ten başlayarak, ipin ucundan başlayarak yapmak kolay oluyor. Burada mesela aşağıya doğru ipin, özür dilerim, cismin ağırlığı var. Bir de makara ağırlığı var. Yani aşağıya doğru 2P var. Bu 2P'yi aynı cins ip çekiyor değil mi? Şöyle.
Aynı cins ip çekiyor. Mesela ne olduğunu bilmiyorum. TT diyelim. Yukarı doğru 2T, aşağı doğru 2P'ye eşit olduğuna göre her bir ipteki gerilmenin ben P olduğunu söyleyebilirim burada. Devam edecek olursak bu sefer şuraya geldim. Burada aşağıya doğru ip gerilmesi var P kadar. Aşağıya doğru cismin makaranın ağırlığı var P kadar. Yukarı doğru yine iki tane ip çekiyor. Bu iki ip aynı gerilmeye sahip, bu iki ip şu 2P'yi taşıyor. Demek ki her bir ipteki gerilme yine P kadarmış. Devam ediyorum. Bu sefer şuraya bakacağım. Burada da ip gerilmesi var aşağıya doğru P kadar. Makaranın ağırlığı var aşağıya doğru P kadar. Bunları iki tane aynı cins ip çekiyor. Bunlar da o zaman P kadar olur. Devam ettiğim zaman F'nin yine P kadar olduğunu bulurum. Bu şekilde. Diğer soruyla devam edelim. P ağırlıklı cisim P ağırlıklı K ve L makaraları şekildeki gibi dengedeymiş. K makarası ok yönünde bir tur dönecek şekilde ip çekildiğinde L makarası kaç kez döner diyor. Şimdi ben bunu bir tur dönecek şekilde çektiğim zaman ne kadar çekmiş olurum? Bir tur çarpı çevre ne kadar çektiğimi söyler bana. Yani 1 çarpı 2 pi r, ben bunu 2 pi r kadar çekmişim. Ben bunu 2 pi r kadar çektiğimde bu 2 pi r'nin yarısı büyük makarayı döndürme, yani hareketli makarayı döndürmeye, yarısı da yükseltmeye gider. L makarası kaç kez döner dediği için ben döndüren kısma bakacağım. 2 pi r'nin yarısı pi r kadar. Pi r acaba bu büyük makaranın kaç turuna eşit, onu hesaplayalım. Normalde bu makara n tur döndüğünde bir de çevresine bakalım 2 pi r kadar. 2 pi çarpı çevresini bulmak için yarı çapıyla çarpmam gerekiyor. Pi r'ye eşit olmalı. Pi sadeleşti, r sadeleşti. N buradan 1 bölü 4 geldi. Demek ki L makarası 1 bölü 4 tur dönmüş. Buraya bakın, 16. soruda ağırlıkları önemsiz makaralarımız var. K ve L cisimleri F1 ve F2 kuvvetleri ile şekildeki gibi dengedeymiş. F1 F2 eşit miktar çekildiğinde K ve L cisimleri sırasıyla XK ve XL kadar yer değiştiriyor ve bu yer değiştirmeleri soruyor bana. Şimdi bakalım, eşit miktar çekildiği zaman önce sağdaki makaradan başlayacağım. Ben bunu H kadar çektiğimde bunu da H kadar, ipi H kadar çekmiş olacağım. Ancak burası hareketli makara olduğu için bu H kadarın yarısı yükselmeye, yarısı dönmeye gidecek. Yani bu durumda L cismi H bölü 2 kadar yer değiştirmiş oldu. XL'nin H bölü 2 olduğunu buldum. Şimdi soldakine bakalım. Soldaki durumun tam tersi. Yani ben eğer şunu H kadar çekseydim bu H bölü 2 kadar gidecekti. Ama biz şimdi tersi duruma bakıyoruz.
Ben bunu H kadar çektiğimde, çünkü kuvvetlerle H kadar çekiliyordu. O zaman K 2H kadar hareket edecektir. XK 2H'tır. XL H bölü 2'dir. Aralarındaki olan 4 geldi. 17. soruya bakıyoruz. Makara ağırlıkları burada ihmal ediliyormuş. Sistem F kuvvetiyle dengelendiğine göre F kaç P olur diye soruyor. <clears throat> Bakalım, ister aşağıdan ister yukarıdan başlayabiliriz. Makara ağırlıkları ihmal ediyorsa yukarıdan başlamak işimizi belki daha kolay yapar. Devam edelim. Makara ağırlığı yoksa o zaman buradaki gerilme F kadardır. Şuradaki gerilme de F kadardır. Toplamda yukarıya 2F kadar çekiyor. Bu 2F ise o zaman şu aşağıdaki ipin de gerilimi 2F olmalı. Devam ediyorum aynı ipten. Aynı ipten devam ettiğimde buradaki ipteki gerilim de 2F kadar oldu. Bu sefer şuradan devam ediyorum. Yukarı doğru 4F çekiyor. Aşağıya doğru 2P çekiyor. Yani şu ipteki gerilim, şu yukarı doğru çeken makarayla cismin arasında kalan ipteki gerilim 4F eksi 2P kadar olacak. Şimdi aşağıdaki ve yukarıdaki kuvvetlere bakalım. Bir de şu ipteki gerilime bakalım. Bu 2P'yi taşıyan ipteki gerilim de 2P kadar olacak. Yukarı ve aşağı yönlü kuvvetlere bakıyorum. Yukarı doğru 4F eksi 2P çekiyor makarayı. Aşağıya doğru cismin ağırlığı ve 2P değerine sahip ip gerilimi var. Yukarı doğru olanlar aşağıya doğru olanlara eşit olmalı. Aşağıya doğru 4P var. Şunları toplayıp yazdım buraya. 4F buradan 6P geldi. F kaç P olur diye soruyor. F eşittir 3 bölü 2 P diyebiliriz. Ve kazanım kavrama sorularımız bitti.